Herkes Aboubakar'la ilgili konuştu. Kendisi hiç konuşmadı. Merak edilen konu şu. Aboubakar'ın kontratında kırk beş dakika daha oynarsa kontratı otomatik olarak uzayacak, opsiyon devreye girecek şeklinde bir madde olduğu söyleniyor. Ve Aboubakar da e, oradaki rakamdan daha fazla istediği için e, kontrat imzalamak istemiyor gibi birçok spekülasyonlar var. Beşiktaş'ta sözleşme konusunda görüştü mü? Beşiktaş'ta kalacak mı?
E, herkesin bildiği gibi milli takımda sakatlandım. E, ön eleme maçımız vardı. Ön eleme maçında sakatlandım, oyundan çıktım. Son üç dakika kala oyundan çıktım. Milli takımda bir e, M R çekildi. Orada altı milimetrelik bir açık olduğu gözüktü. İstanbul'a döndüm. İstanbul'da da yeniden burada M R çekildi. İstanbul'da M R çekildi. Doktorlar da aynı şeyi gördü. altı milimetre açık olduğu görüldü. Ondan sonra iki üç haftalık iki üç haftalık totalde de dört haftalık bir süreden bahsedildi dönüp oynamam için. Ee, o süreç içerisinde de e, ben, ben o sürece kadar, yani milli takıma gidene kadar, milli takımdan döndükten sonra, sakatlandıktan sonra kontratımda otuz maç maddesi olduğunu öğrendim. Önceden ben bilmiyordum otuz maç maddesi olduğunu, ben bile bilmiyordum. E, ondan sonra öğrendim ben. E, e, o dört hafta içerisinde konuşmalar başladı. Herkes işte, e, toplantılar yapıldı, oynaman lazım, oynaman lazım gibilerinden. E, takım da şampiyonluğa gidiyor. Ben de yardımcı olmak istiyorum takıma. E, ben, ben bir fedakarlık yapmak istedim. Bütün takım arkadaşlarım da benden talep etti. E, maça çıktım. Yani sakatken maça çıktım. Maç anında da mesela Vida bir top atıyor. E, bacağımda bir şeyler hissediyorum. E, Josef'e bir top atıyorum, kontrol ediyorum, Josef'e atıyorum. Yeniden bacağımda bir şeyler hissediyorum. E, sesler geliyor, bir şeyler hissediyorum. İlk yarının sonunda çıktım. İstanbul'a döndüm. İstanbul'da yeniden e, M R çekildim. Yeniden ödem olduğu, kanama olduğu yeniden söylendi. Ben her hafta zaten, zaten her hafta e, M R'a giriyorum. Her hafta bütün doktorlar zaten kontrol ediyorlar. Ne olduğu belli, onlar da görüyorlar. Orada bir sıvı var, e, bir ödem birikmesi var. Onlar da görüyor. Yani benim aklımda kötü, kötü bir şey yok ama e, bir iki hafta daha bekleseydik, o dört haftalık süreçte bir iki hafta daha bekleseydik, bugün bunları büyük ihtimalle konuşmuyor ol-, oluyor, olacaktık.